Merhabalar, bu haftaki pilot Mentor oturumlarında yanımızda mentorlarımızdan Ozan Sönmez var. Ozan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Ozan, King Abdullah Üniversitesi Accelerator'ın yöneticisi.
Teşekkürler.
Ee, Ozan, sana birkaç soru soracağız. Ee, öncelikle bu işte oradaki yaptığın işlerle ilgili soru soracağım ama şeyi merak ediyorum. Şu an Türkiye'de girişimcilerle konuştuğumuz zaman işte biz yatırım bulamıyoruz, e, yatırım ortamı henüz daha çok gelişmedi diyorlar. Yatırımcılarla konuştuğumuz zaman biz yatırım yapmak istiyoruz ama yatırım yapacak girişim çok fazla bulamıyoruz diyorlar. Dolayısıyla sen bakarsan biraz daha hani dışarıdan bakma şansın var şu anda.
Hı.
Sen bu olayları nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, ben hem yatırımcı tarafında oldum, çok da kısa girişimci tarafında oldum. Ee, bence şu an stage'ler tutmuyor. İki tarafında dediği doğru. Ee, erken aşamada çok fazla girişimci var. Onlar erken aşama para arıyorlar. Daha herhangi bir ürün yaratmadan, herhangi bir müşteri bulmadan, e, discovery sürecinde olan çok iyi ekipler var. E, ama hiçbir şey bilmiyorlar.
Hı hı.
Ee, ama bu kadar işle de uğraşırken bir yatırım duydukları için, hani bu yatırımcı hikayesi çok güzel bir şey, bizim yatırım almamız lazım dedikleri için de bir hayal dünyasında bir kısmı. E, o hayal dünyasında olanların desteklenmesi lazım ki hani bir kısmı gerçekten gitsin yapsın. Ama onlar için ihtiyaç olan para atıyorum on bin lira, yirmi bin lira, elli bin lira. E, bunu verebilecek, veren kimse yok erken aşama yatırımcı.
Hı hı.
E, bazı yatırımcıların dedikleri de çok doğru. Çünkü onlar da e, bir milyon dolar üzeri e, belli bir değere ulaşmış, bir ürün çıkartmış, müşteri bulmuş ya da marketini çok iyi bilen e, girişimciler, ekipler arıyorlar. E, onlar da bulamıyorlar çünkü o ekiplerden de çok az olduğu için onlar da zaten ya yatırım almış durumdalar ya hani yatırımcıya biraz daha uzaklar.
Hı hı.
E, ve çok da bu iki süreç birbiriyle dengeli değil.
İki tarafın söylediği de doğru diyorsun aslında.
Doğru, ikisi de doğru.
Peki, e, şu anda bir e, accelerator yönetiyorsun King Abdullah Üniversitesi'nin içerisinde. E, şeyi merak ediyorum. Öncelikle hani sayılarla ilgili işte kaç startup var, şu anki durum nasıl? E, bir de şey soracağım ilave olarak, e, kültür farklılığı ne kadar etkiliyor girişimciliği? Onunla ilgili yorumlarını almak istiyorum.
Ee, bir kohort ben yürüttüm şu ana kadar. Ee, biraz farklı bir metodolojiyle yaptım. Ee, bir ucu, ucu açık bir süreçte girdi fikir sahibi kişiler ve ekipler. Ama çok çok bir şekilde onları öldürdüm. yirmi ekiple başladık. on ekip e, hayata devam edebildi. O on ekipten de altı tanesini biz showcase'e sokabildik. Yani bir, yani Türkiye'de de hani bu demo day'ler falan çok güzel ama erken aşama yatırımcı olmadığı için yine ilk soruna döneceğim.
Hı hı. Hı hı.
E, yatırım yapayım, sunum yapayım, yatırım alayım çok mümkün değil.
Hı hı.
Biraz hayal oluyor. Çocukları da hani gençleri ve ekipleri, çocuk demeyeyim de hani e, gençleri de yanlış yönlendirmiş oluyoruz. Öyle bir beklenti oluyor. Biz o beklentiyi ortadan kaldırdık. Mümkün olan bir şey olsa, keşke olsa, herkes yatırım yapsa hemen bir tane sunumu ama dolayısıyla biz o eventleri e, girişimcileri sunum yapabilecekleri, kendi pazarlarını anlatabilecekleri ve biraz müşteri bulabilecekleri bir showcase haline getirdik.
Onları sunduk, onları market ettik. E, üç tane girişimci kaldı en son süreçlerde. Bir tanesi geçen hafta Forbes'da e, haber oldu. O bir sosyal girişimci, Troşe.
Süper.
E, bir tanesi bir Heritage Social Commerce Site. Yani bölgedeki e, bölgeye özel ürünlerin satılabileceği, e, el yapımı ürünlerin de olduğu, hem e, yapanları destekleyen hem de müşterileri bir şekilde expatları destekleyen bir yapı. E, o da önümüzdeki hafta M I T e, bir yarışmaya gidecek. Intel'in Business Challenge'ına gidecek.
Hı hı.
Bunların ikisi daha sosyal temelli şeyler, projeler. Bizim web-based. Bir tane de çok benim gurur duyduğum tamamen teknoloji odaklı bir e, şeyimiz var. I P limitleri yüzünden çok anlatamıyorum ama üç D e, gözlüklerle software'ı birleştirip bir medikal uygulamada kullanmak için çalışıyor.
Hı.
E, bizim üniversitenin kültüre geleceğim. Bizim üniversitenin çok farklı bir tarafı, biz tamamen science and teknoloji odaklıyız.
Hı hı.
E, undergraduate öğrencimiz yok, lisans öğrencimiz yok. Tamamen yüksek lisans, doktora ve postdoc ve araştırmacı dolu.
Hı hı.
E, ortalama eğitim seviyesi bir nokta iki doktora civarında. E, o yüzden de bizden çıkan teknolojiler, hem Accelerator'dan çıkan teknolojiler hem de Seed Fund'ımızdan çıkan teknolojiler. Kanser araştırması da var. E, mikrobiyal e, tohumları e, kullanılacak bir teknoloji de var. E, daha çok teknoloji temelliyiz ama ikinci tarafımızda bizim Accelerator sırf teknoloji temelli gidemeyeceği için web, mobil ve impact teknoloji, impact entrepreneur'e de açığız. Kültür çok farklı. E, bu sebepten eğitim seviyesinin çok yüksek olmasından dolayı.
Hı hı.
Türkiye'de hala benim gördüğüm kadarıyla bu science ve I P based, intellectual property based startup çok yok.
Hı hı.
Çünkü e, devlet destekleri buna uygun değil. Akademisyenler buna yönlendirilmiyor. Büyük şirketler hala inovasyonu bir gadget, bir teknoloji olarak görüyorlar. Business model innovation'a çok bakmıyorlar. E, ve özellikle yani vakıf üniversiteleri, devlet üniversiteleri gerçekten teknoloji odaklı girişimler çıkartılması üzere çok program yapmıyor.
Hı hı.
Yapmaya başladığı için son dört beş senede zaten biz girişimcilik konuşmaya başladık. Onun ikinci ayağı sizin gibi şirketlerin bu işe bir destek olması.
Hı hı.
E, üçüncü ayağı da artık hani bu şirketlerin büyüyüp Türkiye'den inşallah yakın zamanda bir bir milyar dolar değerli bir şirket çıkartmamız.
Peki son olarak da pilotla ilgili soru soracağım sana. Ee, özellikle de hani benzer bir iş yaptığın için bütün süreci de aslında çok yakından biliyorsun.
Evet.
Ee, genel olarak pilotu değerlendirirsen, ekiplerimizin de bir kısmını dinledin. Neler söylersin?
E, ben iki kohortu da dinledim. Öyle bir şansım oldu. E, Silicon Valley'e gidenler de e, bir şey haşlanmadan geçtiler. O da güzeldi.
Onu da aslında söyleyelim. Ee, geçen dönemin ilk üç ekibini biz San Francisco'ya götürdük ve orada otelin lobisinde gecenin saat birinde e, Ozan'la Skype yapmak e, durumunda kaldılar ve Ozan onlara feedback verdi. Uyuyorlardı e, gecenin birinde. Sonra Ozan'la konuştuktan sonra sabaha kadar uyuyamadılar.
Ee, güzel oldu. Sonuçları güzel oldu.
Böyle de bir evet, çok da faydalı oldu.
Ee, şöyle bir destek var. Ee, yatırım, yani yatırımı sadece para olarak görüyor bazı startuplar. İşte bize para verilmesi lazım. Biz ekibimize para vereceğiz, değil mi? Hani onu bir kaynak olarak görmeye başladıkları zaman işte sizin gibi aslında paranın üzerine, ki bir zaten ödül de veriyorsunuz, paranın üzerine müşteriye ulaşmasını sağlamak, buradaki business acumen'i almak, teknoloji access'ini sağlamak, bunların hepsi birer kaynak. Aslında paraya değil o kaynaklara ihtiyaçları var. İşte bu çok para istiyoruz, kimse bize yatırım yapmıyor diyenlerin de temel sebeplerinden bir tanesi o. Çünkü sadece onların parayla alınabileceğini düşünüyor. Ee, bizde barter ve hani bunların değeri çok ortaya çıkmıyor.
Hı.
Ee, sizin girişimler dakika bir bunu düşünmeye başlayabildikleri için bence daha avantajlılar. Ve eğer iyi kullanırlarsa hem bu mentor ağını, hem sizin verdiğiniz destekleri, hem de kurumun genel diğer business development şeylerini bence bir, bir kademe daha öndeler. Çünkü öbürleri ya para bulacak ya da bu kaynaklara erişmeye çalışacak. Ee, ama sizinkilerin bile üç beş tane dinledik şu ana kadar.
Beş tane.
Hepsi bir şeyle başladı, o şaşırttı. Ya biz zaten global olmayı istiyoruz. Onu söylemeleri bile bir şey. Hani <laughs> onu biz çünkü hani düşünün diyoruz ama hikayede kalıyor. Hepsinin en azından onu düşünmeye başlamaları da güzel.
Çok teşekkür ederiz. Hem geçen dönemki e, verdiğin destek için hem de bu dönem yine e, geldin, verdiğin bilgilerin için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederiz. Ee, güzel olacak, güzel olacak.
Tekrar görüşmek üzere.